Rahmetli annemin bir sözü var, derdi ki, amin Allah Allah, yine amin de ekleyelim, tam perçinlemiş oluruz.
Allah rahmet etsin.
Derdi ki, akıl gel marifet öğren, gir gönüle nazar eyle. Cenab-ı Hakk'ın marifetlerini böyle görüp onu sevmek. Hocam inan ki ben size muhabbetim var, seviyorum. Ama Allah için seviyorum. Ama baban mı var, annen mi var, kardeşim var. Vallahi onları sevmiyorum çünkü tanımıyorum ki. <laughs> Nasıl seveyim şimdi? Seviyorum desem, tanımadığını nasıl seviyorsun? Yani bu riya olmaz mı dersiniz? Ha demek ki biz tanıdığımızı seviyoruz. Tanımadığımızı sevmiyoruz. Ha ben
Bazen de tanıdığımızı zannettiğimizi de seviyoruz ne yazık ki.
<laughs> eyvallah. Şimdi biz Cenab-ı Hakk'ı tanırsak severiz. Cenab-ı Hakk'ı tanıma ilmine marifet ilmi diyoruz. Şimdi tekrar annemin rahmetlinin o sözünü yad edelim. Aklı nereye çağırıyor? Akıl gel, marifet öğren, gir gönüle nazar eyle. Yani kalp gözünle bak ki Allah'ın marifetlerini göresin. Allah bizim için ne nimetler yaratmış, ne kadar güzel şeyler vermiş. Öyle değil mi? Allah Allah. Saymakla bitiremeyiz.
Amin.
Kurban olduğum Allah, sen ne kadar merhametlisin. Ya Rabbil Alemin. Güneş diye bir lamba takmış tepemize. Hem ışık veriyor Ya Rabbil Alemin.
Yakmadan.
Hem soba hem lamba. Hem ışık veriyor hem ısıtıyor. Daha bitmedi hocam. Dünyayı sapan taşı gibi etrafında çeviriyor. Mevsimler oluşuyor. Renkler oradan geliyor. Allah Allah. D vitamini kemiğimize kadar. Unutmamışsam 150 milyon kilometre uzaklıkta ama kemiğe kadar, kemiklerimize kadar vitamin gönderiyor. Ya Rabbil Alemin, bu ne marifet. Ben bu lambayı buraya takarım, bu benim marifetimdir. Güneş lambasını takan da Allah'ın marifetidir. Sayısız yıldızlar, galaksiler. Medet ya Rabbi, aman ya Rabbi.
Bu da onun vermiş olduğu şuurla yaptığımız şeydir.
Ki elhamdülillah evet. Şimdi neden Allah Allah diyoruz? İşte Cenab-ı Hakk'ı hep anmak, hep zikretmek. İşte biz bu mesela bu Cem dosyası, bunu Cem'de okuduğumuz tevhidler bunlar, dualar bunlar. İnşallah daha da açacağız bunları. İmam Bakır'ın katına, Cafer'in ilmi zatına, Musa Rıza hürmetine gel dertlere derman eyle. Şah Taki'nin hem Naki'nin, İmam Hasan ile askerin yarlıgamak, bağışlamak, senin şanın gel dertlere derman eyle. Bu Allah Allah'a geçiyorum biraz hızlandırmak için. Gelip haktan dilek dile, Mehdi sahip zaman gele, dedem oğlu secde kıla, gel dertlere derman eyle.
Burada tabii anlatılmak istenen husus, Allah'a olan yakarışta kimleri vesile kılarak Allah'tan niyazımızı, dileğimizi, duamızı, istediğimiz neyse onları almak için bir deyişten bahsediyoruz değil mi?
Kesinlikle hocam. Şimdi şöyle, burada yanlış anlaşılmasın. Zaten ne diyor? Gelip haktan dilek dile. Biz dileğimizi haktan diliyoruz. Ama Cenab-ı Hak Kur'an-ı Kerim'de ne diyor? Allah'a yaklaşmak için vesileler arayın. Şimdi Allah'ın yarattığı her şey bir mucizedir. Allah'ın varlığı bizim tecrübelerimize bağlı değildir hocam. Şimdi bu mucizeler öbür ismi nedir? Ne diyoruz? Cenab-ı Hak Kur'an-ı Kerim'de diyor ayet. Ayet delildir. Allah'ın en büyük delili, ayeti insandır. Biz insanı ahsen-i takvim suretinde yarattık diyor değil mi?
Evet.
Hocam gözlük bir delildir. Neyi ustasına bir delildir. Kitap katibine delildir. Duvar ustasına delildir. Mimarına delildir. Her sanat sanatkarını gösterir. Öyle de bu kainattaki bütün sanatlar sonsuz ilim, irade ve kudret sahibi olan sadece üç sıfatı saydık. Ve her şeyi kasten yaratan Rabbini gösterir. Ve bizim bildiğimiz en büyük delil de Allah'ın selamı sonsuza kadar üzerine olsun. Muhammed Mustafa'dır.
Sallallahu aleyhi ve sellem. Evet. Amin.
Aleyhisselatü vesselam. Ya Rabbil Alemin, Muhammed Mustafa'nın şanı için, şerefi için, Ehl-i Beyt'in hakkı için bizi iki cihanda onlardan ve kitabından, yolundan, erkanından ayırma.